Herkese merhaba arkadaşlar. 18 Nisan güncelleme notlarına hoş geldiniz. Oyun 6.57'de geldi. Notlar da o zaman paylaşıldı. Hemen uzatmadan notlara geçelim. Arkadaşlar, CZ Bol bölgesine 3 saatte bir Lupus boss'u ortaya çıkacak. Respawn süresi ileri ya da geri rastgele olarak değişiklik gösterebilecek. 4 hafta süreyle oyunda. Eski Lupus boss'u ile aynı eşyalar düşmekteymiş. Spirit Talisman Exchange etkinliği başlamış arkadaşlar. 4 hafta süreyle. 30 Spirit Talisman Exchange karşılığında bir kereye mahsus %100 arkadaşlar. Bu talismanı yükseltebileceğimiz, yani artı 11 ise artı 12 atabileceğimiz ya da işte artı 20 ise 21 atabileceğimiz %100 kağıdı bir kereye mahsus veriyormuş arkadaşlar. Neymiş o arkadaşlar? Şu JR'ye girdiğimizde mesela bunlardan 30 tane biriktiriyoruz. 30 tane biriktirdikten sonra hangi NPC'ye verdiğini söylüyordur herhalde. Alabiliriz diyor ama büyük ihtimal şu NPC'de. Bir gidelim bakalım. Göstermeden işlem yapmayalım arkadaşlar. Şimdi 30 tane biriktirdik. Nereye vereceğiz bunu? Onun etkinliğine bir bakalım. SV'mizi alalım. Hemen koşalım. Büyük ihtimal rap basma, yani Fortune Teller NPC'sinde onu eklememişler. 27 tane var işte. 3 taneye alabiliyormuşuz. Exchange Talisman dedik. Blessed Talisman burada arkadaşlar. 30 tane veriyoruz. Yani JR'den kazandığımız 30 tane Talisman Exchange'i buraya veriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra %100 kağıdımızı alıyoruz. Gördüğünüz üzere 30 tane Spirit Talisman Fragment getir. Sana %100 artı 1 arttıracak kağıdı vereyim diyor NPC. Onu yazmamışlar. Büyük ihtimal birazdan düzeltirler. Hafta sonu giriş etkinliği başlamış arkadaşlar. Onu açtım kenara. Onu hemen okuyalım diğerlerine geçmeden. 18 Nisan ve 16 Mayıs 2024 tarihleri arasında cumartesi ve pazar günleri içinde 4 hafta boyunca gerekli kriterleri sağlayan oyuncular muhteşem ödüllerin sahibi oluyormuş. Toplam 20 saat oyunda kalma süresi, her gün maksimum 4 saat arkadaşlar. 5000 lider puanı, her gün maksimum 1000. Yani sağ tarafınız 5000 olacak NP'de. Şu arkadaşlar, şurası. Yukarıdaki kriterleri sağlayan oyuncularımızın çekilişle elde edebileceği ödülleri aşağıda bulabiliyormuşuz. Bunlar rastgele olarak geliyormuş arkadaşlar. Hemen okuyalım. Switch Premium 30 günlük bir adet 10 kişi kazanabilecekmiş arkadaşlar. İşte o şanslı 10 kişi kim? Shadow Piece var. 20 kişi kazanabilecekmiş. Minerva kafa ve göğüs arkadaşlar. 100 kişi kazanacak. Asset Special Merit Atak perisi 100 kişi kazanıyor. Magic Hammer trade edilemeyen katılım ödülüyle arkadaşlar herkese veriliyormuş.
Ödüller 16 Mayıs tarihinde posta kutularına gönderilecek. 13 Haziran tarihinde posta kutularında bekleyen ödüller silinecekmiş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani 16 Mayıs'ta posta kutunuza geliyor. 13 Haziran'a kadar aldınız aldınız, almadınız silinecekmiş. Hafta sonu etkinliği bu. Giriş etkinliği. 4 saat oyunda kalıyorsunuz her gün. 5K sağ taraf kasıyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. CZ Bol bölgesinde Eslant bosslarının ortaya çıkması etkinliği 4 hafta uzatılmış. CZ 50 kill görevi süresiz olarak oyuna eklenmiş. Ayrıca ödül sistemi güncellenmiş arkadaşlar. Premium sahibi kullanıcılar 100 milyon XP ödülü kazanacakmış. Premium olmayan kullanıcılar ise 50 milyon XP ödülü kazanacakmış bu 50 kill görevinde. CZ Apostle of Flame ve Apostle of Piercing Cold yaratıklarının konumları değiştirilmiş. Nasıl ya? Arkadaşlar ouch. Durun okuyayım öyle gideyim. Bakalım. Şöyle biz bir CZ ışınlanalım. Nereye taşımışlar? Konumları taşınmış. Okuyalım arkadaşlar. Hemen onu da bakalım. Bir SVSC basalım şöyle. Şuradan nereye şey yapmış? Yani arka mı gözüküyor? Ben mi yanlış biliyorum? Şöyle bir gidelim. Şuradayız ama çıkamadık o şeyin içinden. Heh. Bol tarafına mı taşıdılar? Nereye taşıdınız bunu? Ha, şöyle. Ya yerleri değiştirilmiş. Ben taşımış deyince arkadaşlar farklı bir yer attı zannettim. Avuçları buraya getirmişler galiba. Gidelim inşallah asas masas yoktur. Bir de kesilmeyelim şöyle. Evet. Avuçlar burada arkadaşlar. Avuçların yerine de Auf'u taşımışlar. Sarı fragment atan arkadaşları. Gördüğünüz üzere. Bir de arkadaşlar bunların güçlerini değiştirmişler. Estant'la aynı güçte, yani artık kolay kesilmeyecek. Hatta şöyle bir teklemeye canı iniyordu. Gördüğünüz üzere birazcık güçlendirmişler. Estant'la aynı şekilde sadece drop'una dokunmamışlar. Hemen onu da okuyalım. CZ Apostle of Piercing Cold yaratıklarının güç değerleri Estant yaratıklarıyla aynı hale getirilmiş. Droplarıyla ilgili herhangi bir değişiklik bulunmamakta arkadaşlar. Bu fiyatları artık eski haline döner inşallah. Çünkü hani kasan çok olmayacak. Rosetta'da yani Minart'ta 800K arkadaşlar değeri, o yüzden. Bilmiyorum, buna bir şey diyemiyorum. Hani PK'sı dönüyordu ama bunu hani bol bölgesine taşıyıp bolun kenarına, elitlerin yanına falan taşısalardı daha iyi olabilirdi. Bunun için yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yani benim düşüncem o şekilde. VIP Manager Julian NPC'sine Trade Trophy of High Class Flame seçeneği eklenmiş. Yeni eklenen UTC kutuları NPC üzerinden takas edilebilecekmiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Biliyorsunuz Rep 11 üzerine, Rep 11 ve üzerine UTC kutusu kırmızı değil arkadaşlar. High Flame diye tuhaf şekilde bir kutu atıyordu. Onu sadece son odada Martin NPC'sinde kırdırabiliyorduk. Bunu dışarı vermişler Julian'ın yana. Yani bakalım. Şurada arkadaşlar gördüğünüz üzere yeni alınan kutular Trade Trophy of High Class Flame şeklinde.
Julian'dan, NPC Julian'dan sondan 3. sıradan kırdırılabilecek. Onu da okuduk. Lemegaton görevi aktif olduğu zaman Summon Stone lokasyonları M üzerinde görünecek şekilde güncelleme yapılmış. OTP sistemine giriş yaparken boşluk halinde Enter tuşuna basıldığında oyundan çıkması durumu engellenmiş. Bu güzel olmuş arkadaşlar. Bazen böyle unutup işte numlock kapalı şekilde mesela OTP'yi yazıyordunuz. Fakat işte yazmamış. Enter bastığında error OTP deyip oyundan atıyordu. Bunu düzeltmişler galiba. Bu sistem yani başka bir türlü sıkıntısı yoktu zaten. Archive bölümü üzerinde title seçerken artık fare tekerleği ile arama yapabilecekmişiz arkadaşlar. Archive bölümünde title. Archive bölümünde şu şekilde arkadaşlar mouse tekerleğiyle gördüğünüz üzere karakter bölümünde hepsini arıyorum ya da var bölümünde title'ları görüyorsunuz. Hani bu şeyde olabilir. Archive hani şu şekilde. Evet. Yanlış göstermeyelim. Diğerini de yapmışlar ama hani bu şekilde arkadaşlar işte Archive'e geldiniz mesela 100 def arıyorsunuz. Şöyle mouse tekerleğiyle gördüğünüz mouse tekerleğini aşağı doğru indiriyorum, kaydırıyorum. Şu şekilde hepsi gözüküyor arkadaşlar. Bunu halletmişler. Genie güncellemesi, Genie renk çubuğu sistem üzerinden kaldırılmış arkadaşlar. Hunting in place, karakterinizi olduğunuz yere sabitler ve seçili alan içerisinde olan yaratıklara saldırı yapar. Hide Attack Range seçili alanın gözükmesini sağlar. Şurada arkadaşlar. Saldırı alanı göstermesi için düzenleme yapılmıştır. Bu sayede belirleyeceğimiz mesafe dışında olan yaratıklara saldırı yapmayacakmış bu arada Genie. Genie'mizde dakika var. Bir bakalım arkadaşlar dilerseniz. Şöyle koyalım. Recovery bölümümüz kapalı. Yani altta Range of Activities'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Oynatıyordunuz. %10, %20 yaptığınızda mob kalmadığında eğer böyle garip garip dolaşıyordu. Onu kapatmışlar. Onun yerine şu iki seçeneği koymuşlar. Tekrar okuyalım. O iki seçeneği neymiş, ne değilmiş. Arkadaşlar ilk seçenek şuradaki Hunting in Place. Karakterimizi olduğunuz yere sabitler ve seçili alan içerisinde olan yaratıklara saldırı yapar diyor. Yani bu sabitleme arkadaşlar. Olduğunuz yere sabitliyor ve çevresindekilere sadece atak yapıyor. İkincisi ise arkadaşlar seçili alan gözükmesini sağlıyor. Şöyle bir bakalım. Mesela şöyle işaretleyelim. Evet, bunlar işaretlenmiyordu, özür dilerim. Şöyle worm'u işaretledim.
Range 30 olsun. Recovery modumuz yok. Bu şekilde arkadaşlar. Tık diye alıyor. Evet. Şey yapalım. Bunları bir kapatalım. Evet. Atak bölümü şu şekilde arkadaşlar. Şöyle daraltabiliyorsunuz atak range'i gördüğünüz üzere. Ne tarafa? Bu alan dışına atak yapmayacak arkadaşlar. Hangi mob olursa olsun. Worm yani seçili olduğu halde bile dışarıda kalırsa acaba vurur mu? Onu bir test etmemiz lazım. Şöyle biraz alanı daha küçülteyim arkadaşlar dilerseniz. Yani şu şekilde oluyor. Bunu kapattığımızda gözükmüyor. Açtığımızda hide değil, yani gizlemiyoruz. Bölümü görebiliyorsunuz. Şunu da şey yapmayalım. Bunu da göstersin. Şimdi sabitledi arkadaşlar. Char yürümeyecek büyük ihtimal. Şöyle yaparsak. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar ikisi de yani şu sabitleme arkadaşlar. Char'ı sabitlesin mi? Evet. Atak range'i göstersin mi? Hayır. Göstersin. Evet. Bu şekilde. Char'ımız sabit. Char sabit olmazsa mage'ler için arkadaşlar bunu kaldırdığınızda char gördüğünüz üzere 56 atmak için yürüyor. Onu da göstermiş olduk. Şöyle oturtalım char'ımızı. Evet arkadaşlar. Saldırı alanı göstermesi için düzenleme yapılmış. Bu sayede belirleyeceğimiz mesafe dışında olan yaratıklara saldırı yapılmayacak. Yani yürümeyi de açsanız, sabitlemeyi de kapatsanız, range'i de işte böyle yaptınız. Şu worm mesela şurada olsun arkadaşlar. Ona kesinlikle gitmeyecekmiş. Onu deneyelim. Onu da bir aklımız yatsın arkadaşlar. Şöyle bir sabitledik hesabımızı. Geniyemizi başlatalım. Şunu bir göstersin. Range'imizi kıstık. Bakın şimdi şöyle biraz yürüteyim mi? Evet, sabitlediğimiz için geri dönüyor gördüğünüz üzere. Range'imizi çok az daha arttıralım. Şimdi şöyle alalım ki görebilelim. Şöyle bakın. Çerçeveye girdi ve vurdu farkındaysanız ama alanım yetişmesine rağmen bunlara vurmuyor. Çünkü range'imizi bu şekilde belirledik arkadaşlar. Burası çok uzun oldu, kusura bakmayın. Geniye support bölümüne konulmayacak eşyalar listesi arkadaşlar. Sembollerin hiçbirisi konmuyor. Hani bu kılıç şeklinde olanlar arkadaşlar, bunları pustan alıyorsunuz. 10 adet 5 adet şeklinde. Symbol of Gladiator, Symbol of Warrior, işte Hyper Noah. Bunlar biliyorsunuz arkadaşlar atakları hızlandırmaya, hani sanki makroymuşçasına vurmasına yaradığı için bunları gizlemişler, saklamışlar.
Görsel hata düzenlemeleri arkadaşlar, inventory penceresinde bulunan küçük karakter görüntüsünün bazı durumlarda görünmeme sorunu giderilmiş. Gece vakti havanın çok karanlık olma sorunu düzeltilmiş. Eşya linkleme sistemi oyuna eklenmiş arkadaşlar. Eşyaları linklemek için Shift sağ klik fonksiyonunu kullanmamız gerekmekteymiş. Bu linkleme de arkadaşlar işte chat ekranı olsun. Birisine PM atacağınız zaman üzerinizdeki itemi bilgilerini gönderiyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu arkadaş Emma. Bu Emma Whisper'ı açtık mesela arkadaşlar. Envanteri de açtık. Mesela ne gösterelim arkadaşa? Staff of Rizarna William Sancho şeklinde Shift sağ klik yazdığımızda gördüğünüz üzere Enter diyoruz ve staff'ımızın bilgisi, yani itemimiz hangi iteme tıklarsanız bu bilgi PM'den arkadaşa gönderdik. Onun haricinde genel chat'e de yazabiliyoruz. İşte mesela ben klanıma yazmak istiyorum. Enter'a bastık. Şöyle Shift sağ klik. İşte mesela Elemental Pendant. Şöyle yaptık. Evet, gördüğünüz üzere klandan yazdı bunu. Bu Elemental Pendant'ı ben niye tıklayamadım? Ha, bir tanesi varken arkadaşlar diğerlerini tıklayamıyorsunuz galiba. Mesela LKP'yi tıklayayım, tıklanmıyor. Bu şekilde. Şöyle arkadaşa da gelelim. Teşekkür ederiz. Tepki vermedi. Arkadaşlar peş peşe tıklayamıyorsunuz. Tek tek mesela EP3'ü klana gönderdim. Mesela Al'dan da gönderelim. Şöyle Shift'e bastık. CTRL'nin üstünde arkadaşlar sol tarafta. Mesela Libol'ümüz şöyle tıkladık. Genel chat'e gönderdik. Bu evet. Üstüne geldiğinizde de mesela Light Belt of Life ya da Elemental Pendant arkadaşlar. Hani nick'e değil de yanındaki linklenen iteme tıkladığımızda itemin gücünü de gösteriyor. Tıklamanıza gerek yok. Şöyle evet. Tıklıyor ama yürüyor da. Onu düzeltirler herhalde. Şöyle EP'yi göstereyim. Sol tıklıyorum bu arada arkadaşlar görmek babında. Ağaç iyi olmuş, zor kesecekler artık demiş. Yani sizlerden de yorum istemiştim ama arkadaş da atmış. Buradan sevgiler saygılar arkadaşa. Şu şekilde arkadaşlar sol tıkladığımızda da link dediğimiz itemi görebiliyoruz. Evet, Inventory, VIP ve Magic Pack üzerinde bulunan eşyaları Shift sağ klik komutu ile chat ya da Whisper penceresine atabilirmişiz arkadaşlar. Inventory, VIP ve Magic Pack üzerinde. Yani Magic Pack illa çıkartmamıza gerek yok. Şöyle genel chat'e Shift yaptık. Minus Orb'u sağ klik yaptık ve gönderdik. Sayısı belli oluyor mu peki? Yok arkadaşlar, sayısı belli olmuyor. Sadece bu şekilde Tıkladığımızda ne olduğu gözüküyor. Evet, inventory, VIP ve özür dilerim, Magic Pack ve VIP'de olan itemleri de üstünüze almadan her türlü Shift sağ klik ile gönderebiliyorsunuz arkadaşlar, gösterebiliyorsunuz. Linkleme işlemini yaptıktan sonra eşya ayrıntılarının gözükeceği şekilde bir bağlantı ortaya çıkacak. Az evvel gösterdiğimiz gibi arkadaşlar link dedik ve üstüne gelip sol tıkladığımızda, basılı tutuyorum bu arada. Staff off. Mesela şöyle tek tık bakayım. Tek tıkta da evet, tek tık yaptığınızda da arkadaşlar gözükebiliyor. Gördüğünüz üzere. Evet. Ekranda sohbet ve Whisper penceresi aynı anda bulunuyorsa eğer en son kullandığımız pencereye bağlantı gönderilecekmiş. Bağlantı linki ortaya çıktıktan sonra backspace kullanırsak eğer link silinecekmiş. Hemen deneyelim arkadaşlar. Enter'a bastık. Shift'e bastık. Sağ tık yaptık. Backspace yani Enter'ın iki üstündeki geri tuşuna yani silme tuşuna bastığımız anda da silindi gördüğünüz üzere arkadaşlar. Evet, şöyle buradayız arkadaşlar. Bağlantı linkini gönderdikten sonra linke mouse ile tıkladığımız zaman eşyanın detaylı bilgilerini görebilirsiniz. Bunu gösterdik. Fareyi bağlantı linki üzerinden çektiğimiz zaman eşyanın detayları kaybolacak. Onu da gösterdik. Eşya ayrıntılarının yazı tipi, rengi eşyanın derecesine göre farklılık gösterebilirmiş. Süreli eşyaların süre detayları bağlantı linki üzerinden paylaşılmamaktadır. Süreli eşyaların süre detayları. Yani arkadaşlar işte Valkyrie var. Valkyrie, hadi öyle diyeyim şimdi taşak konusu olmayalım. Valkyrie'ye tıkladığınız işte kaç gün olduğunu göstermiyor. Paylaşıldığı zaman sadece eşya detayları karşı taraf için görünür olacakmış. Kyberring özellikleri desteklenmemekteymiş. Yani Kyberring linkli çarın ne var ne yok onu göstermiyor. Eşya linkleme short videosunu atmışlar. Ronarkland Lobo Boss etkinliği sona ermiş arkadaşlar. Güncelleme notları bu şekilde izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. İyi günler.